Erzurum'da farklı bir kahvaltıya götüreceğiz şimdi sizleri. İlçenin kültür nabzının attığı, geçmişi asra dayanan sıra dışı bir kahvehane. Demli çaylar eşliğinde koyu bir sohbet. Erzurum'un PASİNLER ilçesindeki tarihi çay evine misafir olacağız. Ancak bu çay evine yöreye özgü Hasankale lavaşı ve güvelmiş peynir alarak gitmeniz gerekiyor. T R T Haber ekibinin yolu odun ateşinde pişirilen çayla birlikte vaktin nasıl geçtiğini bile fark edilmediği bu mekana düştü.
Erzurum'un PASİNLER diğer adıyla Hasankale ilçesindeyiz. Geçmişi yüzyıllar öncesine dayanan bu ilçede farklı bir kahvaltı kültürü yaşatılıyor. Lezzet tutkunları sabahın erken saatlerinde fırının yolunu tutuyorlar. Özel olarak yaptırdıkları pide ve lavaşları alıp yaklaşık bir asırlık çay evinde kahvaltı yapıyorlar. Bizler de bu kültür mekanlarına konuk olacağız ve bu farklı lezzetleri ekranlara taşıyacağız. Lezzet tutkunlarının ilk durağı pide ve lavaş fırınları oluyor. Peki bu pide ve lavaşları diğerlerinden ayıran özellikler neler? Bunu da ustamıza soracağız.
Hasankale'nin özelliği, bizim üç şeyimiz var. Çermiklerimiz, kaplıcalarımız. Burada lavaş, kavurmalı, kaşarlı, Hacı Rüştü'de eski tarihi bir kahvede çay. Özellikle Erzurum'dan ve yurt dışından, şeyden, e, Ağrı'dan, Kars'tan, yani doğudan hep gelenler buraya gelirler.
Diğer pidelerden farkı ne?
Diğer pidelerden farkı katkısız. Bir de direkt ateşte pişmesi. Odun ateşinde direkt pişmesi. Bir de isteğe göre kavurma var, kaşar var. Bazen sucuk getiriyorlar, et getiriyorlar.
Yani burada getirenler de tercihini yapabiliyor yani pidenin.
Tercih yapılıyor. İsterseniz siz tercihinizi yapıp getiriyorsunuz, bir de yapıyoruz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
otuz üç yıldır yapıyoruz burada.
Hasankale'de lavaş ekmek, pide, her şey meşhurdur Hasankale'nin. Peyniri, kavurması, yağı. Bizde sabah namazında erkekler kalkarlar. Hanımların üstünü örter Hasankale'de kahveye gelirler. İşte böyle lavaş ekmeği alıp kahvaltı yaparlar. <laughs>
Pidelerimiz hazır. Biz de pidelerimizi alacağız ve Hacı Rüştü'nün çay evine doğru yola çıkacağız.
Beraber geldik. Hem yiyelim hem de bir sohbet edelim.
Sefa geldiniz. Manevi değerlerimizden Alvarlı Muhammed Lütfü Efendi'nin bir dörtlüğüyle size hoş geldin diyeyim.
Buyurun abi.
Diyor ki hele cümlenize hoş merhabeler, gönüllere saldınız güzel sefalar. Kahve, çay, şerbetler olsun şifalar. Sizler bu haneye sefa geldiniz. Şimdi Hasankale'ye sefa geldiniz. Mesela Hacı Rüştü Hasankale'nin en eski kıraathanesi. Yani çayhanası daha doğrusu.
Geçmişi ne kadar?
Geçmişi buranın kahveye dönüşü bin dokuz yüz otuz dört. Burada çay ve kahve adına ne bulur, ararsanız bulursunuz. Bir de burası eskiden sadece kahve hizmeti yapmazdı. Mesela cuma akşamları hocalarımız burada ilmihal ilmi verirdi. Diğer bir odada siret okunurdu. İşte Bego Bey, Hacı abi, Allah rahmet etsin. Meddahlar hikaye anlatırdı. İşte Behçet Mahir, Kel Celal. Burası bir kültür ocağıydı. Yalnız yanı sıra da çay içilirdi. Bazen dertleşilirdi, bazen sohbet edilirdi. Bazen birbirini göremeyen e, gurbete gitmişler buluşur, hoş sohbetler olurdu. Yani buraya sadece kahvehane gözüyle bakmak yanlış olur.
Bu kahvede yapılan çay farklı kılansa kullanılan su, kahvede kullanılan suyun da farklı özellikleri var. Mustafa Bey, bu e, gördüğümüz nedir? Bu kahvedeki çaya farklılık katan nedir?
Su dışarıdan bidonlarla gelir. Bu bakır kaba dökülür. Burada suyun sudan ağır olan şeyler dibe iner, saf su kalır yüzeyde. Buradaki saf su alınır. Bu mis e, semavere. Şu mis semavere dökülür. Mis semaverden alınır. Şu bakır kazana altında odun yanan, demin odunla yapılış şeklini anlattık. Buraya dökülür. Burada tam kaynar. Kaynadıktan sonra şu cinko demliğe çay atılır. Çay üzerine su alınarak arkada kor ateş vardır. Oraya koyulur, yedi sekiz dakika dem alır. Daha sonra millete servis yapılır. Buna biz suyun terbiyesi diyoruz. En üstteki ılık sudan çay yapılır. Zaten buranın çayının leziz oluşu, millete yani şişkinlik yapmayışı, dokunmayışı sebepleri suyun terbiye edilişi, bir de suyun menbaının düzgün oluşundan. Demlemek, servis yapmak kahvecinin hüneri. Buraya gelenler de buranın adabına uyarlar.
Buranın bir adabı var yani.
Gayet tabii buraya girdiniz mesela yaşlılar, büyükler oturduğu yerde genç kesim biraz edepli oturmak mecburiyetinde ya da gençlerin odasına geçmek mecburiyetinde. Gençlerin kendi arasındaki sohbet genççe olur.
Siz o gençlerden bahsettiniz. Az önce gençler geldiler. Mustafa Bey, isterseniz misafir olalım onlara.
İçerideler, buyurun.
İlk önce sabah e, Ulu Cami'de sabah namazı kılınıyor. Ondan sonra Ulu Cami'den sonra e, bir kaplıca programı var. Kaplıca'da da yüzülüyor ve buraya geliniyor. Bu, e, bu mekan biraz şey olduğu için, tarihi olduğu için, yani bu alışılagelmiş olduğu için biraz da. Burada kahvaltı yapılıp ondan sonra türbe ziyareti yapılıyor. Türbe ziyaretinden bir dua ettikten sonra, Fatiha okuduktan sonra da e, dönülüyor. Program sona eriyor.
Kaç senedir e, bu kahveye gidip geliyorsunuz?
Ben esasen burada, bu kahvede ben kırk senedir geliyorum. Ben Çat'tan gelmişim buraya. kırk sene ben bu kahveye geri geldim.
Peki sizi bu kahveye çeken ne? Bu kahveye bu kadar sık gidip gelmenizin ya da sadece bu kahveyi tercih etmenizin sebebi ne?
Bunun sebebi şey, onun çayı yaptılar, sebebi o.
Peki oturduğunuz zaman böyle bizim gibi gençler yanınıza geldiği zaman onlara neler anlatıyorsunuz?
Onlar gençler şimdi bize yaklaşmıyorlar ki.
Biz dördüncü nesiliz. Bundan önce dedemin babası, dedem, babam <clears throat> ve biz dördüncü nesiliz.
Onların o muhteşem lezzetini yakalayabildi mi? Başarabildi mi onu?
Hemen hemen ama tam değil.
Eğer uğrarsan Hasankale'ye, peynir kuymağını yemeden gelme. Kuş ekmeği evelik her derde deva, Hacı Rüştü çay içmeden gelme.
Tarihi Rüştü'nün çay evinde üç farklı oda var. Bir tarafta gençler, bir tarafta ihtiyarlar, bir tarafta da ise küçük odada ise böyle hasbihal etmek isteyen vatandaşlar bir araya gelip burada hem kahvaltılarını yapıyorlar hem de hasbihal ediyorlar. Efendim afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tarihi bir mekan, tarihi bir mekanda eşle dostla sohbet ediyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi çok eski bir şey var kahvehanenin. Bu oda, oturduğumuz oda eskiden yaşlıların ve Hasankale'deki aksaçlı dediklerimiz, kanaat önderlerinin bulunduğu bu oda. Ben size bir şey anlatayım da, e, işte rahmetli oldu eski Erzurum milletvekillerinden Molla Rıza denilen Rıza Şimşek Bey bir gün Pasinler'de mitingde konuşuyor. Soruyorlar, hocam eğitimin ne? Diyor ki işte ilmi eğitimimi Horasan'da hocalardan aldım. Siyasi eğitimimi de Hasankale'deki Hacı Rüştü kahvesinde gördüm.
Evet, siyasi eğitimli. Özellikle de işte bu oda dediğimiz odada eskiden yaşlılar Hasankale'nin gündemini, işte neler yapılacağını, ne yapmaları lazım, onların hepsini bu odada değerlendirirler.
Bugün Erzurum'un Hasankale ilçesinde iki farklı mekana konuk olduk. Ola ki yolunuz Erzurum'a düşerse yöresel lavaş ekmeği yemenizi ve odun ateşinde Hacı Rüştü'nün muhteşem çayını yudumlamanızı tavsiye ederiz.